Çöl yazıda ekilmiş bir kara duman, dumanın içinde imam görünür. Abbas at üstünde vermiyor ama, oh saplanmış ciğerci gidelinir. Hal böyle böyle var pire söyle, pirim Mecnun olmuş, ben olam Leyla. Pir de benim gibi yanar mı böyle? Aslında bu noktada Dersim derneklerinin çok büyük katkısı oldu bize. Çünkü talep onlardan geldi. Aslında ben de bireysel olarak uzun zamandır kendi coğrafyamızın kadınlarıyla çalışmak istiyordum. Fakat teklif de onlardan gelince aslında birbirimize denk gelmiş olduk birçok kadınla. Farklı parçalardan kadınlar var. Irak'tan, İran'dan, kendi coğrafyamızdan kadınlar var. Buradaki amacımız aslında kadınlarımızın sesi olmak ve kadınlarımızın içinde taşıdıkları her ne varsa onları aslında müziğin sesiyle dile getirmek. Hawar Kadın Korosu'nun kendini çok güzel bir yere getireceğine inanıyorum öncelikle. İleriye dönük şöyle düşüncelerimiz var. Biz çok sesli bir topluluk oluşturmayı düşünüyoruz. Ve bu noktada da sadece kadınlarla çalıştığımız için soprano ve alto olarak iki gruptan oluşan iki sesli bir koro oluşturacağız. Koro festivallerine, Türkiye içerisinde ve Türkiye dışındaki festivallere katılmak istiyoruz. Ve kültürümüzü, sesimizi, geleneğimizi tanıtmak istiyoruz. Biz zaten Kızılbaş bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geliyoruz Dersim'de. O yüzden bu çok aslında aşina olduğumuz bir şey ama bence son kuşaklarda kadının bir tık daha bu cem erkanlarından uzaklaştığını görüyoruz. Ben böyle söyleyebilirim en azından. Çünkü benim doğduğum ve büyüdüğüm yerde kadınlar da aslında deyişler okuyordu cem sıralarında. Yani çocukluğumda bunlara çok tanıklık ettim. Elbette ki bu konuda da Yer almayı isteriz. Çünkü çok güzel kılamlar var, çok güzel deyişler var. Aslında son süreçlerde kadını hayatın her yerinde, aslında Hawar Kadın Korosu olmamızın temel sebebi de bu. Bunu cem erkanlarında da görüyoruz. Kızılbaşlık özelinde konuşacak olursam zaten buradaki inanç merkezinde kadın doğanın, evrenin, her şeyin bir parçası. Biz de Hawar Kadın Korosu olarak elbette ki biz de erkanlarda yer almak isteriz. Elbette ki böyle çalışmaların içerisinde de bulunmak isteriz. Çünkü bu çok güzel bir gelenek ve merkezinde insanın olduğu ve birbirinin kimseyi incitmediği, gönlün olduğu, kadının erkeğin hiçbir şekilde cinsiyet olarak ayrıştırılmadığı bir inanç olduğu için biz de elbette orada olmayı ve oraya sesimizi duyurmayı çok istiyoruz. Bu yüzden hani böyle bir kapı açılırsa, böyle bir çalışma olursa elbette ki biz de bu alanlarda da olmayı isteriz. Çünkü zakirlik çok büyük bir şey aslında özünde baktığımızda. Sadece şarkı söylemekten, deyiş okumaktan ibaret değil. Çok başka mertebeleri olan bir şey olduğu için o yüzden hani onu yetiştirebilir miyiz bilmiyorum. Bu konuda yetiştiririz dersek eksik söylemiş olurum. Ama Hawar Kadın Korosu olarak mesela bir cemde bulunabiliriz. Veya var ise Hawar Kadın Korosu içerisinden örneğin koristlerimizden biri zakir olmayı dilerse ona elbette ki yol gösteririz. Kendi bildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar ve aktarım sağlarız. Kadın aslında toprağı değiştiren, dönüştüren, insanı değiştiren, dönüştüren can suyu gibi bir şey aslında. Biz şunu görüyoruz ki dünyanın her yerinde kadın aslında her şeyin hamurunda var. Ama görünürde kadın yok. Ne kadar seküler olduğumuzu düşünsek de, ne kadar dünyanın değiştiğini ve artık bir şeylerin yer değiştirdiğini görsek de kadın maalesef her durumda Orta Doğu gibi bir yerde özellikle daha geri planda kalıyor. Maalesef bunun içerisine son kuşaklarda Aleviler de girmeye başladı. Çünkü onlar da diğer insanlarla beraber yaşıyorlar ve etkileşim halindeler. O yüzden olumlu veya olumsuz etkileniyorlar. Hawar Kadın Korosu şefi olarak da, sadece Özgür olarak da kadının sesinin daha fazla duyulmasını istiyorum. Ha bu nasıl olacak? Bu şöyle olacak, ufak adımlarla. Bir bebek emeklemeden yürüyemez, yürümeyi bilmeden koşamaz. O yüzden kadınlar kendileri için ayağa kalktıklarında zaten dünya değişecek. Bir kadın sadece kendi özgürlüğü ve kendi iradesi için ayağa kalktığında bütün kadınlar onunla beraber ayağa kalkıyor aslında. Bu yüzden ben kadınlara korkmaması gerektiklerini, çünkü korkunun bir fayda sağlamadığını aktarmak isterim.
Korksak da korkmasak da maalesef biz bu yaşamın içerisinde bir yerlerdeyiz. Bu yüzden de herkesin önce kendi rengini, sonra dünya renklerini bir araya getirmesi gerektiğini düşünüyorum. Çağrım şudur, aslında bu Hawar korosu kurulurken sadece kendi kültürümüzden, kendi dilimizden insanlarla bir araya gelmek istemedik. Yani bizim kapımız herkese açık dedik. Çünkü bütün kadınların bir araya gelmesini istiyoruz. O yüzden ben kadınlara hayatın herhangi bir yerinde de, müzikal anlamda da korkmamaları gerektiğini yine söyleyebilirim. Çünkü çoğu insan yetersiz olduğunu düşünüyor çoğu konuda ve bu yüzden harekete geçemiyor ya da eksik olduğunu düşünüyor. Başlamadan neyde eksik veya neyde yetersiz olduğumuzu bilemeyiz. Bu yüzden de kervan yolda düzülür demek istiyorum. Ve daha çok üretmek. Bunları söyleyebilirim. Bunlarla zaten bir dünya değişebilir. Okumak, bu sadece eğitim olarak değil. Bir şeyler okumak, öğrenmek, paylaşmak, daha çok sohbet etmek, harekete geçmek gerek. Harekette bereket vardır. Bir araya gelmek, sohbet etmek, daha fazla muhabbet etmek diyebiliriz buna da. Abbas'ın giydiği kefen gömlekti, yarası derin sızılıyor. Abbas'ın giydiği kefen gömlekti, yarası derin sızılıyor. Hal böyle böyle varıp pire söyle. Pirim Mecnun olmuş, ben olam Leyla. Pir de benim gibi yanar mı böyle?
Büyü de baban sana, büyü de büyüm. Büyü de baban sana, büyü de büyüm. Acılar alacak, yokluklar alacak, büyü de baban sana. Acılar alacak, yokluklar alacak, büyü de baban sana. Büyü de baban sana, büyü de büyüm. Büyü de baban Sana büyü de büyü. Bitmez işsizlikler, açlıklar alacak, büyü de baban sana. Bitmez işsizlikler, açlıklar alacak, büyü de baban sana.
Herkasiye, Vilemne herkasiye. Herere mafatu zalima Beatara esraşiyo Vilemenne derdo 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 te pır soru merdo.